Arkadaşlar, hesabıma hoş geldiniz. Bugün ben böyle bir top yapmıştım dün. Sekmeye. Bakın sekmiyor ve kameraya değdi. Ne sekiyor ne de bir şey oluyor. Bu topu süslüyorum. Ve bu topu yapmamın sebebi okulda arkadaşlarla çok fazla maç yapıyoruz. Mesela Siraç'la falan çok maç yapıyoruz. O yüzden topu süslemek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu bir süreliğine durdurmuştum. Bir süreliğine durdurdum videoyu. Ama şu anda geri açtım. Yine bant yardımı. Sesi duyuyorsun. Ayakkabıları görüyorsun. Uçuyor mu? Çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar yaz tatilinde bazılarınızı mahalle maçına davet edebilirim. Bizim bahçede mahalle maçı davetiyesi edebilirim. Ve şu anda topun şeylerini düz bir şekilde yaptım. Bakın. Şimdi yan taraflara da yapacağım. Biraz. Yapsam mı? Neyse yapayım. Yapayım. Yapmazsam olmaz. Ben acaba hepsini ne kesip sonra mı yapıştırsam? Öyle daha hızlı mı olur?
Arkadaşlar arkada şarkı açık. Duyuyorsunuzdur. Yani artık arka planda şarkılı çekebilirim. Her zaman video çekeceğim ama arka plan şarkılı olacak. Arkadaşlar öyle çekeyim mi? Tercihlerinizi bekliyorum. Ve ayrıca 18 abone olduğumda yüzümü gösterecektim. Ve benim yüzüm böyle. Ve ayrıca Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü ben Instagram'da ünlüleri arasına girmeye başladım. Yani ben oğlum ben 100 bak 180 aboneye geçtim ama 187'de plaket geliyor. Ama bana plaket göndermediler. Acaba 18 yaş üzeri olduğu için mi? Bilemiyorum. Bence öyle de yanlışlıkla ikisini bir arada yaptım bakın. <laughs> Neyse olur böyle hatalar. Herkes robot değil sonuçta. Arkadaşlar kendimi tanıtıyorum videosu gelir mi? Arkadaşlar eğer 20 abone olursam kendimi tanıtacağım. En sevdiğim futbolcuyu, en sevdiğim şarkıyı falan ne zaman doğduğumu söyleyeceğim. Hatta bu videodan sonra direktmen işlemlere başlayabilirim. Yani sabırsızlıyım. Bakalım nasıl bir video olacak. İnşallah iyi bir video olur. Yani arkadaşlar tam olarak oyun videoları, maceralar falan atlayacağız.
Yani kanalıma abone olup like atmayı asla ihmal etmeyin. Çünkü burada en iyi videolar olacak. Yani benim bu kanalda ünlülerin arasına girmem zor. Ama Instagram'da kolay. Çünkü ünlülerin arasına girdim. Yanlış duymadınız, girdim. Bu arada 100 190 aboneye geçince giriyoruz. Ben önceden 192 aboneydim. Sonradan 180'lere düşmeye başladım. Sürekli sürekli bir sürü takip etmek isteyen kişiler vardı. Sürekli istek gönderirlerdi. Ama pek o kadar da yok artık. Ben hesabımı yeni kurdum. Arkadaşlar top böyle bir hal aldı. Şimdi öbür süslemeleri de yapıp hemen geliyorum. Bazen videoları yarı görüşürüz.